Merhaba arkadaşlar, GTA San Andreas hikaye moduna bugünden itibaren başlıyoruz. Arkadaşlar, GTA serilerinin GTA 5, GTA 1'den ki serilerinin en iyi hikayesi olan, hikaye oyunu olan GTA San Andreas'a şu andan itibaren başlıyoruz arkadaşlar. Açılışını izleyelim isterseniz.
After 5 years on the East Coast,
İsterseniz de Türkçe yapabilirim ama.
What's up?
Telefon çalıyor.
Call her Sweet. What's up, Sweet?
Aa, Sweet arıyor.
What you want?
It's Mama. She's dead, bro.
Geçelim arkadaşlar burayı. Bize bisiklete binmeyi söylüyor. Ben ortadakini seçtim arkadaşlar. Arkadaşlar ben durdurup oyuna geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Siz şuradaki CJ'ye takmayın. O polis modundan kaldığı için öyle gözüküyor. Polis modu.
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Benim CJ niye kası çıktı ya? Oyunu da bir kaydedelim arkadaşlar bu görev. Big Smoke görevi. İlk görev oyunun arkadaşlar. Arkadaşlar CJ'nin annesini bilmeyen var mı? CJ'nin annesi aslında bu. Bak, eline aldığı fotoğraf işte. O annesi oluyormuş.
You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real.
Buraya geçelim. Burada Ballaslar geliyor. İlk görevi hatırlıyorum. Tam olarak bütün görevleri bitiremedim arkadaşlar. Ama sizle birlikte bitireceğiz inşallah.
Ballers! Drive by!
Bakın buraya Ballaslar geliyor arkadaşlar.
Oh, motherfucker, my car! We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that.
Bu da bisiklete binmemizi istiyor.
Follow my lead.
Arkadaşlar burada bir
Take
Take back some, huh, CJ? Yeah.
Oyun çözmeye çalışacağım.
Things has changed around here.
CJ, watch your back round here, man.
I get so bad.
Oğlum Ryder hızlı bisiklet hızlı git kanka ya.
I thought this was family's turf.
Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more.
O şerefsiz ballaslar bize karıştı. Bas kardeş. Bas bas bas, Sweet takip et, Sweet.
Move it, CJ, move it.
Beni takip et diyor. Tam olarak anlayamıyorum. İngilizcem zayıf.
Shit, a Ballas car's onto us.
Bu da Ryder'ı takip ediyor.
Split up.
Aa, tekeri patlamış şerefsiz.
Keep up, motherfucker.
Ha, beni takip ediyor mu ne zaman?
You just a liability, CJ.
Neyse devam edelim.
Why you bother coming back?
Straight back into the game, right, dog? Was it this bad before you left? No. East Coast got you all thinned out, home.
Devam devam bas bas.
Move it, CJ. You embarrassing us, nigga.
Come on, CJ. You can't keep up with the fat man.
Bu ön kaldırma.
Get off the road. I want to take a piss.
Bisikletle ön kaldırıyorsun. Ben şuradan hoppala. Arkadaşlar bakın şimdi ben bunlardan önce gideceğim. Biliyorum çünkü ben Wall Street'e gitmemizi istiyor. Abi çok yavaş gidiyorlar. Ben de onları basacağım biraz ya. O kadar arkada kaldılar ki. O kadar da yavaş.
Grove Street, man, keeping it real.
Onları bekleyeceğiz. Geliyorlar mı? Lan bekliyorlar ya Allah'ım.
Ways up, you.
What's the matter, fool? You tired?
Arkadaşlar hafif var. Evet. Onu çok özür dilerim.
Get up, baby.
Pardon. Onu bir ayarlayacağım. Ekran
Come on, man. You gotta keep up.
kaydetme ekran görüntüsünü oynamasını değiştireceğim büyük ihtimalle. Çünkü bak böyle kasıyor.
Keep up, motherfucker.
Ondan ilk görevimizi Kolay bir görev çok.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Rider, nigga. So when you leaving, Carl?
I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up.
Burada konuşuyorlar.
Well, the last thing we need is your help.
Şimdi hemen oyunu kaydedelim arkadaşlar.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some?
I got a whole lot going on. I'm tired.
Ryder ne yapıyor bilmiyorum.
I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Yeah, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Renk diyor, biz yeşil rengimiz bir şeyler dedi ama anlamadım arkadaşlar. <laughs> Anlamıyorum. Burada kaydetmeye geçelim isterseniz. CJ'nin evine git diyor. Şu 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 diyor. Biz kaydet oyunu. Kaydedebilirsin falan diyor burada herhalde. Hemen kaydedelim arkadaşlar oyunu. Buraya kaydedelim. Bak arkadaşlar taksi modu da duruyor. Onu da kaldıracağım. Hepsini kaldıracağım bu bölümde. Telefon çalacak herhalde. Şimdi öyle hatırlıyorum. Ryder'a gidelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefon çalıyor. Hemen açalım.
Hello?
Hey, thought I'd explain some shit.
Sweet arıyor. Bu görevi de biliyorum. Saç falan kestim diyor.
Hey, man, what you want?
Seeing my home. What's up with you?
Yeah, homies, yeah, it's good to see you back. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Hemen gidelim.
Hey, O'Ree still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head.
Arkadaşlar mobilde radyoya müzik atmayı gösterirseniz sevinirim.
Yeah, I think I get cut up.
Whatever. You got 5 minutes?
Bilmiyorum.
I be cutting you like a DJ. So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
You were always here, fool.
Arabayı iyi sürüyorum. <laughs> Arkadaşlar.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
Biz oyunumuzu durduruyor. Nerede?
Yeah, okay. Thanks, homie.
Berbe.
Yeah, don't mention it.
Şimdi
Make yourself comfortable, son. Your mom used to use your style.
arkadaşlar nerede? Aha, bak iyi bak. Benim yaptığım bug'lardan yaptım. <laughs> CJ görükmüyor şu an. Ama ben her zaman yaptığım yanları sıfır yaparım. Yapacağım. Aynen. Hataya iyi bakın ya. Şu hataya iyi bakın ya.
Look at you all grown up and shit.
Saçımızı kestik. Şimdi Ryder'ın yanına gidiyoruz.
Nice to have you back.
Ve konuşacaklar.
Shit. I told you he was crazy. Man, you jacked up.
Çekilsin falan filan
Man, what's this?
diyor.
Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. Wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Pizzadan gidip yemek yiyebilirsin diyor. Enerji doldurabilirsin. Şişeler diyor, yemek falan. Çok yemek yersen şişman olursun falan filan.
Move, homie.
Geçelim buralara. Saçlarım güzel oldu değil mi arkadaşlar?
Don't make me come out my
Selamünaleyküm beyler.
What would you like, sir?
Ben böyle şeyler yiyorum. Ben bunu yiyeceğim. Bunu yiyelim.
Have a nice, cheesy day.
Tamam, bu kadar yeter. Evet, Ryder burada soygun yapacak.
Give up the money. This a raid.
Elleri para verdi.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else does that.
Bu silah Allah.
This pizza parlor's no pushover.
Bin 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 bin. Ananı babanı.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Allah. Bas abi bunu. Bu sefer arkada kaldı yani. Yetişemedi sana kadar. Eğer GTA San Andreas'ta mobilde radyo müzik atmayı bilen varsa bana mutlaka yazsın rica etsem. Çünkü bayağı bir uğraştım ama bulamadım onu nasıl yapıldığını. Şöyle bir gidelim. Size. Hop, park et.
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Telefon çalacak mı? Bekleyelim ya. Oyundan niye attı? Arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar birlikteyiz. Oyundan attı neyse. Modlardan dolayı ben zaten o modları sileceğim. Sizden çok özür dilerim. Ağlama şu artık ya. <clears throat> Evet, gidelim göreve. Tagging of
Come on, fat boy.
Watch out.
Burada basketbol oynuyor.
Watch this, watch this.
Fat boy, look at, look at. Look who's here, Running Man.
Man.
What you think, you back on the set?
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
Hey, wait up.
Burada geçelim. Böyle geçelim. Ha, bu şey görevi. Adamların Böyle şey yapıyor. Yeşil yapıyor. Sprey. Buralara gidelim. Buraya.
Get in, nigga. You go get them, and I'll keep the engine running.
Öbürküsü de galiba şurada. Evet. Evet orada. Evet, şurada. Sweet'in arabasına geri dön. Ama ballastı bak.
Baller, homie. Are you?
Bike diyelim.
For sure, bitch. I try to be a good person.
Geber lan. Geber. Aa, silahımız oldu vallahi iyi oldu. Ben bilmem arabası.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
Arkadaşlar bu son görev olsun. Bir daha bugün. Kötü bir şey yok yani. Değil mi arkadaşlar? Ben hemen şuradan kestirme yapalım arkadaşlar.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Spreyle boya diyor şurayı. Aa, burada ballaslar koymuş. Bilerek koymuş kesin. <laughs> Önce şunları bir öldürelim.
What the fuck? Get that fool!
Ben bunları direkt silahla öldürüyorum. Yani polislere şey yapalım. Kesin polis. Arabaya bin. Yok, arabaya bin demiyor. Şuraya gel diyor. Allah! Şerefsiz misin sen polis? Bak polis. Onu kızdırma.
Neyse bir şey diyeceğim. O CJ ne kadar iyi tırmanıyor. Mesela Vice City ve GTA 3'te böyle tırmanamıyorsunuz. Ama GTA San Andreas'ta çok güzel yapmış. As. Sweet geliyor.
Quick, get in.
Gel arabaya mı şey diyor. Anlamıyorum ki.
Get us back to the hood, CJ.
Sweet'i evine götür diyor galiba. Ben sürülür müyüm Allah belanı ya. Burada oyunu sonlandıralım isterseniz arkadaşlar.
Like riding bike, ain't it, boy?
Arkadaşlar burada oyunu videoyu sonlandıralım istiyorsanız kaydedelim, sonra oyunu sonlandıralım. Video bitsin. Big Smoke'a kaydedelim. Evde kalın, sağlıklı kalın, abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.